Merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimizde dik üçgen ve trigon-, trigonometri konusunu işleyeceğiz. Pisagor teoremi ile başlıyoruz konumuza. Bir açısı doksan derece olan üçgene dik üçgen denir. doksan derecenin karşısındaki kenara hipotenüs, diğer kenarlara dik kenarlar denir. Yani doksan derecenin karşısındaki gören uzunluk hipotenüsümüz olacak. Diğer iki kenarımız ise dik kenarlar olacak. Bir dik üçgende dik kenarların uzunluklarının kareleri toplamı hipotenüs uzunluğunun karesine eşittir. Yani doksan derecelik bir üçgen var ise C'nin karesi artı B'nin karesi eşittir A'nın karesine olacak. Örneğimize geçecek olursak dik üçgen var. Yani dik kenarlarının kareleri toplamı hipotenüs uzunluğuna karesine eşittir. Yani dördün karesi artı üçün karesi eşittir x'in karesi olacak. dördün karesinden on altı artı üçün karesi dokuz eşittir x kare. Toplarsak yirmi beş eşittir x kare. Her iki tarafın karekökünü aldığımızda x'imiz buradan beş olacak. Diğer örnek ise yine aynı şekilde dik üçgen var. Y'nin karesi artı sekizin karesi eşittir onun karesine eşit olacak. Y kare artı sekizin karesinden altmış dört eşittir onun karesinden yüz geldi. Y kare altmış dördü diğer tarafa attığımızda yüz eksi altmış dörtten eşittir otuz altı olacak. Y'miz buradan her iki tarafın karekökünü aldığımızda altı olacak. Diğer bir örnek ise iki tane dik üçgen verilmiş, bize A D uzunluğunu soruyor. Yani buraya x dersek, buraya y dersek, bu x'i bulabilmem için benim öncelikle, e, A C uzunluğunu bulabilmem gerekiyor. Onu da diğer üçgene baktığımızda A B C üçgenine, yani dik üçgende iki kenarının karesinin toplamı hipotenüse eşit olacaktı. Yani dokuzun karesi artı on ikinin karesi eşittir y kare olacak. dokuzun karesinden seksen bir, on ikinin karesinden artı on ikinin karesinden yüz kırk dört geldi, eşittir y kare olacak. Toplarsak iki yüz yirmi beş eşittir y kare. Y kare buradan on beş gelecek. Her iki tarafın karekökünü aldığımızda.
Y'miz buradan on beş oldu. Burayı on beş bulursak yine aynı şekilde y'nin karesi artı yirminin karesinden eşittir x'in karesine eşit olacak. Y'yi on beş bulmuştuk. on beşin karesi artı yirminin karesi eşittir x'in karesine. On beşin karesi iki yüz yirmi beş artı yirminin karesi dört yüz yaptı, eşittir x kare. Toplarsak altı yüz yirmi beş eşittir x kare. Her iki tarafın karekökünü aldığımızda buradan x yirmi beş olacak. Notumuz var. Bir eşkenar üçgenin yüksekliği ile kenar uzunluğu arasındaki ilişki A H, yani H uzunluğumuz A kök üç olacak. Yani kenar uzunluğunun yarısının kök üç katı olacak. İki tane özel üçgenimiz var. Eğer bizim üçgenimiz otuz, altmış, doksan derecelik açılar, açıları olan üçgene özel üçgen diyoruz. Bir de kırk beş derecelik açımız var. Önce otuz, altmış, doksan üçgenine bakıyoruz. otuz, altmış, doksan üçgeninde hipotenüs yani doksanın karşısındaki iki A ise otuzun karşısındaki uzunluk yarısı kadar olacak. Yani iki A bölü ikiden A bulunacak. altmış derecenin karşısı ise hipotenüsün yarısının kök üç katı. Yani otuzun karşısındakinin A kök üç katını alırsak da bulabiliriz. Diğer özel üçgen kırk beş kırk beş doksan üçgenimiz. İkizkenar olduğunu gördük. A birim A birim. Buradan B C uzunluğunu A kök iki birim bulabiliriz direkt. Ya da A'nın karesi artı A'nın karesinden B C uzunluğunun karesine eşit olduğunu bulursak yine A kök iki olduğunu bulabiliriz. Pisagor üçlüleri. Pisagor bağıntısını sağlayan pozitif tam sayı üçlüleri ne denir? Yani eğer üçgenimiz dik üçgen ise dik üçgen olsun A, B, C. A'mız üç, dört, beş üçgen olacak. Yani bunu genişletirsek bu altı, iki ile çarptığımızda iki ile çarptık sekiz, iki ile çarptık on. altı, sekiz, on. Bu şekilde bulabiliriz. altı, sekiz, on üçgeni. sekiz, on beş, on yedi üçgeni. beş, on iki, on üç üçgeni. yedi, yirmi dört, yirmi beş üçgeni. yirmi, yirmi bir, yirmi dokuz. Bizim bilmemiz gereken genelde şu beş tanesi bilsek bizim için yeterli olacak.
Bunları genişletebilirsiniz. Mesela iki ile genişlettiğimizde burası on, iki ile genişlettik yirmi dört, iki ile genişlettik yirmi altı, yani on, yirmi dört, yirmi altı şeklinde de gidiyor. Diğerlerini de aynı şekilde yapabilirsiniz. Örneğimize geldiğimizde bir tane dikdörtgen verilmiş bize ve bize neyi sormuş? A B uzunluğunu. A B X dersek burayı bulabilmemiz için altmış derecelik açı verilmiş. otuz altmış doksan üçgeni aklımıza gelsin ilk önce. Bu, burayı uzattığımızda, devam ettirdiğimizde böyle bir üçgen oluşturabiliriz. doksan derece, altmış derece, o zaman burası otuz derece oldu. Burası doksan sa burası da doksan. Buraya altmış derecelik bir açı kaldı. otuz derecenin karşısındaki uzunluk altı birimse hipotenüsün uzunluğu iki katı olacağı için burası on iki birim olacak. Şimdi aynı şekilde altmış derecenin karşısındaki uzunluk, yani şuranın tamamı on beş birim. otuz derecenin karşısındakinin kök üç katıydı. Yani x'in çarpı kök üç katı eşittir on beş birim ise x'imiz buradan kök üçü bölüm olarak geçirdiğimizde on beş bölü kök üç, düzenlersek kök üçten kurtarmak istersek kök üç ile çarptık. X eşittir on beş çarpı kök üç bölü kök üç çarpı kök üçten üç geldi. Sadeleştirirsek üçe böldük bir kaldı, üçe böldük beş kaldı. X'imiz buradan beş kök üç olacak. Bu şekilde de uzatabilirdiniz. Sonuç değişmeyecek. Notumuza bakalım. Bir tane dikdörtgenimiz verilmiş ve bu dikdörtgen üçgenlerden oluşmuş. Burası doksan derece ise o zaman karşılıklı uzunluklarının kareleri diğer iki tane uzunluğun kareleri toplamına eşit olacak. Yani x kare artı t kare eşittir z kare artı y kare olacak. Aynı şekilde diğeri de aynısı. Sadece burada şöyle bir şey düşünebilirsiniz. B uzunluğu, buraya bir tane B uzunluğu çizdiğimizde bir tane de C uzunluğu çizdim. İkizkenar olduğunu düşünün. Burası ikizkenar, burası ikizkenar, C uzunluğu oldu. Burası B uzunluğu oldu. Ve bakın yukarıdakinin aynısı oldu. O zaman diyorum ki ben A kare artı C kare eşittir B kare artı D kare olacak.
Evet, örnekle devam ediyoruz. Dikdörtgen verilmiş bize. Burası doksan derece ise o zaman karşılıklı uzunluklarının kareleri toplamı birbirine eşit olacaktı. altının karesi artı beşin karesi eşittir x'in karesi artı dördün karesine eşit olacak. Buradan düzenlersek altının karesi otuz altı artı yirmi beş eşittir x kare artı on altı. on altıyı karşıya attığımızda yirmi, yirmi beş de burada var. kırk beş eşittir x kare. Her iki tarafın karekökünü aldığımızda x'imiz x kare, şöyle yapalım. dokuz çarpı beş. Her iki tarafın karekökünü aldığımızda bu dokuz karekök dışına üç olarak çıkacak ve kök beş olarak kalacak. Cevabımız üç kök beş olacak. Diğer bir örnek ise alt ucunun duvardan uzaklığı yetmiş santimetre iken, yani bu uzaklık yetmiş santim ise duvara dayanan merdivenin üst ucunun yerden yüksekliği iki yüz kırk santimetre oluyor. Bu uzunluk iki yüz kırk santim. Merdivenin alt ucunun duvardan uzaklığı yüz elli santimetre olduğunda üst ucunun yerden yüksekliği kaç santimetre olur? Yani biz bunu şekilde gösterecek olursak şöyle bir yetmiş santimimiz varmış. Yüksekliğimiz iki yüz kırk santimmiş ve merdivenin uzunluğunu bilmiyoruz. X diyelim. Diğeri de yerden yüksekliği iki yüz kırk santimetre oluyor. Merdivenin alt ucunun duvardan uzaklığı yüz elli santimetre. Yani burası yüz elli santimetre olacak. Üst ucunun yerden yüksekliğini soruyor. Yani bize burayı soruyor. Bilmiyorum. Y diyorum. Merdiven uzunluğu yine değişmeyecek. X olacak. Buradan x'i bulursam y'yi de bulmuş olacağım. X'i nasıl buluyorduk? X'in karesi eşittir yetmişin karesi artı iki yüz kırkın karesi karesine eşit olacak. X kare eşittir yetmişin karesi dört bin dokuz yüz artı yirmi dördün karesi altmış iki bin beş yüz. Buradan düzenlersek x kare, pardon yirmi dördün karesi elli yedi bin altı yüz yaptı. X kare eşittir. Düzenledik. altı bin altmış iki bin beş yüz yaptı. X kare buradan altı yüz yirmi beşin karekökü, her iki tarafın karekök, karekökünü aldığımızda buradan yirmi beş, iki yüz elli olacak. X'imizi iki yüz elli bulduk. Bunu şu şekilde üçlü üçgenlerimiz vardı. yedi, yirmi dört ve yirmi beş. yedi, yirmi dört, yirmi beş. Burası yetmiş ise on ile çarpılmış. Burayı da on ile çarptık. O zaman burayı da on ile çarptığımızda iki yüz elli bulacağız. Aynı şekilde üç, beş, üç, dört, beş üçgeni vardı. Dikkat ederseniz burası on beş çarpı otuz. Burası yanlış. Burayı üç ile elliyi çarptık. üç, beş, üç, dört, beş üçgeniydi. beş ile elliyi çarptık. Burası da dört ile elliyi çarptığımızda iki yüz olacak. Ya da uzun uzun yüz ellinin karesi artı y'nin karesi eşittir iki yüz ellinin karesi diye hesaplarsanız buradan yine aynı şekilde y'yi iki yüz santimetre bulacaksınız. Öklid teoremi. Bir dik üçgende hipotenüse ait yüksekliğin karesi bu yüksekliğin hipotenüs üzerinde ayırdığı parçaların uzunluklarının çarpımına eşittir. Bir dik üçgende bir dik kenar uzunluğunun karesi hipotenüse ait yüksekliğin hipotenüs üzerinde ayırdığı parçalardan kendi tarafında olanın uzunluğu ile hipotenüsün çarpımına eşittir. Yani bize Öklid teoremi diyor ki dik üçgen var ise ve dik üçgenden bir tane dikme indirdiğimizde h uzunluğunu bulmak istiyorsak P çarpı K şeklinde bulabiliriz. Yani H'nın karesi, H'ın karesi eşittir P çarpı K. Aynı şekilde C'yi bulmak istiyorsak C'nin karesi P çarpı, yani C'ye yakın olan uzunluk çarpı tamamı P çarpı A olacak. Aynı şekilde B uzunluğunu bulmak istiyorsak B'nin karesi Eşittir K çarpı B'ye yakın olan uzunluk çarpı tamamı olacak. Şimdi bu üçgene baktığımızda H'ı nasıl hesaplıyorduk? H'ın karesi eşittir dokuz çarpı dokuz şeklinde. H kare eşittir seksen bir. Her iki tarafın karekökünü aldığımızda H'ımız buradan dokuz olacak. Aynı şekilde C'yi hesaplayalım. C'nin karesi eşittir. C'ye şu diyelim. B de bu olsun. C'nin karesi C'ye yakın olan uzunluk çarpı dokuz çarpı tamamı. Tamamı on sekiz. C kare eşittir. Düzenlersek şöyle yapabiliriz. dokuz çarpı parçalarsak on sekizi dokuz çarpı iki şeklinde. C'miz buradan her iki tarafın karekökünü aldığımızda dokuz çarpı dokuzdan seksen bir karekök dışına dokuz olarak çıkacak. Kök iki olarak da kalacak. Yani cevabımız dokuz kök iki. B'yi hesaplayalım. B kare eşittir. Aynı şekilde B'ye yakın olan uzan, uzunluk çarpı tamamı on sekiz. Buradan yine B de dokuz kök iki olacak. A B uzunluğunu soruyor bize. A B uzunluğunu bulabilmem için e, dik üçgen var burada. Hipotenüsten gidebil hipotenüs teoreminden, Pisagor teoreminden gidebilirim. Buranın karesi, buranın karesi, buranın karesine eşit bulabilirim. Ama ben burayı bilmiyorum. Burayı bulmam için bakın Öklit bağıntısı var. doksan doksan üçgeni. O zaman neydi? H'ın karesi yani iki kök altının karesi eşittir altı çarpı buraya x diyelim. altı çarpı x. Buranın karesini aldığımda ikinin karesi dört, kök altının karesi çarpı altı olacak, eşittir altı çarpı x. Altılar sadeleşti. X'imiz buradan dört oldu. Burası dört ise artık Pisagor teoreminden bulabiliriz ya da ben Öklit bağıntısından şunu biliyordum. Burası y olsun. Y'nin karesi eşittir ona yakın uzunluğun çarpı ve tamamı on. Y buradan her iki tarafın karekökünü aldığımda dört karekök olarak dışarı iki olarak çıkacak. iki çarpı kök on olacak.
Diğer örnekle devam ediyoruz. Ve baktık doksan derece var, doksan derece var, Öklit bağıntısı var. Burada da aynı şekilde bu üçgene baktığımızda yine Öklit bağıntısını görebiliyoruz. B D uzunluğunu soruyor. Yani şu uzunluğu soruyor bize. Bu uzunluğu bulabilmem için ben bu uzunluğu ya da bu uzunluğu bilmem gerekiyor. Bu uzunluğu bulmak için Öklit bağıntısından H'ın yani yüksekliğin karesi yani sekizin karesi eşittir on altı çarpı buranın B H'ın uzunluğu ile çarptığımızda sekizin karesine eşit olacak. Buradan sekizin karesi altmış dört eşittir on altı çarpı B H uzunluğu. Sadeleştirirsem B H'ı on altıya böldüm. bir kaldı. on altıya böldüm. dört kaldı. B H'ım buradan dört birim olacak. B H dört. Şimdi ben D H uzunluğunu bulabilirim. Onu da dördün karesi eşittir sekiz çarpı D H uzunluğu on altı eşittir sekiz çarpı D H. Sadeleştirme yaparsam sekize böldüm. bir kaldı, sekize böldüm. iki kaldı. D H uzunluğum benim iki oldu. Yani burası iki birim. Artık B D uzunluğunu bulabilirim. İsterseniz Pisagor bağıntısından, isterseniz şimdi öğrendiğimiz Öklit bağıntısından bulabiliriz. Öklit bağıntısından B D'nin karesi eşittir iki çarpı B D uzunluğuna yakın uzunluk iki birim çarpı ve tamamı on birim. B D'nin karesi eşittir. Burası yirmi oldu. Her iki tarafın karekökünü aldığımda B D uzunluğu yirmi dört çarpı beş şeklinde yazılır. dört dışarı iki olarak çıktı. iki kök beş olacak. Bir diğer örnek A C uzunluğu eşittir A H'ın dört katıymış. Yani ben buna x birim dersem A C'ye, A H'a x birim dedim. A C'ye tamamı dört x birim olacakmış. Tamamı dört x ise Buraya üç x birimlik bir uzunluk kalacak. Ve ben buranın, bakın Öklit bağıntısı var. Yine dik üçgenden dikme indirilmiş Öklit bağıntısını, yani altının karesi, şöyle yazalım. Altının karesi eşittir üç x çarpı tamamıydı dört x. Altının karesi otuz altı eşittir üç kere dört on iki x kare. Her iki tarafı on ikiye böldüm. bir kaldı. on ikiye böldüm. üç kaldı. X kare eşittir üç birim ise x'imiz buradan kök üç birim olacak. Burası kök üç birim. Tamamı dört kök üç birim. Bize neyi soruyor? A B uzunluğunu. Yani bu uzunluğunu sorduğu için A B uzunluğunun karesi eşittir A B uzunluğuna yakın uzunluk, yani kök üç çarpı tamamı dört kök üç. A B kare eşittir. Kök üç ile kök üçü çarptım. üç geldi. üç çarpı dörtten burası on iki. A B uzunluğunun karesi on iki ise her iki tarafın karekökünü aldığımda A B karekökten kurtuldu. A B uzunluğum dört çarpı üç şeklinde yazılır. Burası dört dışarı iki olarak çıkacak. iki kök üç şeklinde yazılır.